Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Organik kimyaya devam ediyoruz. Bu dersimizde eterlerin adlandırılmasını yapacağım. Örneklerle pekiştireceğiz. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Alkollerin adlandırılmasını yapmıştık. Alkolle eterin aslında bağlantılı bir kısmı var. Ondan da bu derste bahsederim. Tepkimeleri gördüğümüzde çok daha rahat anlayacağız tabii ki de. Alkolle eter izomerdir diyeceğiz. Kapalı formülleri aynı demek izomeri. Hadi başlıyorum eterle. Eterlerin genel formülleri hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben size fonksiyonel grupları yani kapalı formüllerini bir kağıda kendiniz yazın. Zaten yazarak aklınızda kalacaktır. Bunları mutlaka ezberlememiz gerekiyor demiştim. Eterde bilmemiz gereken fonksiyonel grup neydi? R, O, R şekliyle olduğunu bilecektik. R, alkil grubu demek, radikal grup demek. Bu R'ler aynı olmak zorunda değil. R üssü diyeyim buna şimdi. Birazdan bahsedeceğim onu. O zaman şimdi R, O, R ya da R, O, R üssü olabilirmiş. Aynı radikal de olabilirmiş, farklı radikal de olabilirmiş. En küçük üyesini yazarak başlayayım arkadaşlar. Kapalı formülü de çıkaralım hatta. Şimdi R'ler yerine CH3, O, CH3 yazsam aynı radikal grubu yaptım. Ben şimdi burada R üssüyü sileyim. Aynı radikal grubu yaptım. Bu olabilirmiş. Ya da en küçük ne olabilir arkadaşlar? Buraya en küçük alkil C2H5 koyarız değil mi metilden sonra? 3 karbonlu olabilir diyorum. Bir şeye dikkat. Ben biraz önce ne demiştim? Alkolle eter izomer olacak. Kapalı formülleri aynı demek. Ama alkolde en küçük karbonlu kaç yazmıştık? Metil alkol, metanolü yazmıştık değil mi? Bir karbonlu alkol vardı. İzomerlik sorularında özellikle karşıma gelecek. Şimdiden söyleyeyim. Bir karbonlu alkol var evet ama bir karbonlu eter yok. En küçük 2 karbon gerekiyor değil mi? O yüzden metanolün eter olarak izomeri yoktur diyeceğiz. Bir karbonunun izomeri yoktur diyeceğiz kısacası. Şimdi hadi dönelim. Burada ne yaptık biz? Genel formül çıkaracağım şimdi. C2 fark ettiyseniz alkil gruplarından 2 tane geliyor değil mi? Kapalı formülünü yazıyorum. C2 H6O. Bunu yazalım. C3 H8O. Bir şeyi fark ettiyseniz ne geliyor? CN H2N artı 2O. CN H2N artı 2O. Biz bunu alkolde de aynı şekilde söylemiştik işte. Hemen bir tane 2 karbonlu alkol yazalım.
Şu C2H6O değil mi? Yani bak bununla bu zaten kapalı olarak aynı oldu. Etanolün izomeriymiş demek ki bu diyeceğiz. Yani işin özeti arkadaşlar, alkollerin ve eterlerin kapalı formülleri monoalkollerle ama dikkat bir tane OH olanlarla aynıdır diyeceğiz. CN, H2N artı 2O. Bazen sorularda bu şekilde veriyor. Hazır olarak aklınızda kaldıysa tabii ki de pratik yapabilirsiniz ama aklıma gelmiyor, kapalı formülleri ezberleyemedim diyorsanız şunu yapın. En küçük üyesini yazın kenarda. Mesela R, O, R. Bunu bileceğiz mutlaka. Bu C2H6O. Demek ki bak CnH2n artı 2O'yu sağladı. Bu alkol ya da eterdir diyeceksin. Kapalı formülünü böyle verirse alkol mü eter mi bak hala bilmiyorum değil mi? Bir özellik daha söyleyecek ki ben onun alkol olduğunu ya da eter olduğunu anlayacağım. Çünkü kapalı şekilde verirse ikisi de olabilirmiş. Şimdi eterlerde şöyle bir özellik var arkadaşlar. Hani radikaller aynı olabilir dedim ya, ya da farklı olabilir. Aynı radikal gruplara bağlıysa biz onlara basit eterler ya da simetrik eterler diyeceğiz. Alkiller ya da farklı gruplar bağlıysa alkil olarak asimetrik ya da karışık eter diyeceğiz. Bu sınıflandırmayı da mutlaka bilelim. Örneklere bakalım hadi. A şıkkına bakıyoruz. Sağında ve solunda metil bağlı değil mi? Aynı radikaller simetrik diyeceğiz biz buna ya da basit eter diyecek. Mesela diğerine bakalım. Bu izopropil grubuydu değil mi? Bu da izopropil grubu. Yani oksijenin sağı ve solu aynı gruptan oluşuyor. O zaman simetriktir diyeceğiz. Baktık. Burada etil var, burada metil var. O zaman asimetrik oldu işte. Bakalım. Burada izopropil var. Burada etil var. Asimetrik eterdir diyebiliriz. Radikal grupları aynı değilse. Şimdi gelelim eterlerin IUPAC adlandırılmasına, sistematik adlandırmasına yani. Şöyle arkadaşlar, eter olduğunu nereden anlıyorduk? Bir bileşiklerimize bakalım. R, O, R grubu olacaktı. O, R var değil mi? Radikal zaten var da H olsaydı OH alkoldü. R, O, R şekliyle ya da R, O, R şekliyle verilmiş. Bunlar eter molekülleridir diyebiliriz. Adlandırırken nasıl alkolü okurken en uzun karbon zinciri buluyorduk? OH'ın olduğu uçtan bir numara veriyorduk. Yakın taraftan da diyebilirim. Bunun gibi arkadaşlar en uzun karbon zinciri seçilecek ama şöyle gitmiyorum şimdi. En uzun karbon zinciri böyle gider mi? Hayır. Ortaya oksijen giriyor değil mi? Karbon zinciri olmaz o zaman. Ne yapacağım? En uzun karbon zincirini seçeceğim.
Oksijenin bağlı olduğu en uzun karbon zinciri seçilir de diyebilirim. Oksijen atomuna bağlı en uzun karbon zinciri numaralandırılacak arkadaşlar. En son örnekten çok daha rahat görebiliriz bunu. Şimdi böyle gitmemiştik çünkü oksijen araya giriyordu. O zaman oksijenin bağlı olduğu en uzun karbon zinciri seçiliyorsa ben şöyle gitsem arkadaşlar, çünkü sol tarafta 2 var değil mi? Bu küçük karbon getirir. Ama sağ tarafta 4 karbon geldi. Demek ki bu dalmış gibi düşüneceğim. O dalın adı birazdan özel bir isim alacak. Etil bağlı oksijenle etoksi dalı diyeceğiz mesela buna. Eterde tek fark bu. Bildiğimiz alkan gibi okuyoruz. Üstteki örneğe bakalım. Solda 1, sağda 2 karbon var oksijenin bağlı olduğu. Sağ tarafa ben uzun karbonlu olduğu için alkan olarak oraya okuyacağım en uzun karbon. Burası da dalmış diyeceğim. Buna da CH3 bağlı olduğu için metoksi dalı diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şu oksi grubuna da bir girelim o zaman. Alkollerden bir hidrojen çekince RO grubu kalıyor değil mi? Onun adı alkoksi grubu olacak arkadaşlar. Şimdi biraz tuhaf gelebilir ismi ama çok rahat bir şekilde adlandıracağız. Metanol, yani metil alkolden bir hidrojen çekince o grup, ki bu mesela metoksi olacak işte adı. Baktım izopropil alkolden bir hidrojen çekmişim değil mi? Bu grubun adı izopropoksi olacak. Etanol, yani C2H5 varsa oksijenin yanında bunun adı da etoksi olacak ki bu da bu değil mi? Etoksi grubu dal olacak diyeceğiz. Hadi başlayalım adlandırmaya. Gerisi o grubun numarası söylensin. Oksi grubu neredeyse alkoksi söylensin. Bildiğin alkan gibi oku. Altında çizeyim isterseniz. Karbon atomlarına numara verirken bunun küçük numara alması sağlanacak. Yani RO grubuna en yakın uçtan başlanacak. Tabii yine aynı şekilde alkanlardaki gibi birden fazla başka dallar da olabilir. Onlar söylenecek. Alkoksi grubunun da numarası söylenip en son alkan adı söylenir diyebiliriz. Eter adlandırmanın IUPAC adlandırması birazcık karışık gibi gelebilir ama yaygın adlandırması da var bu arada. O çok daha basit. IUPAC adlandırmayı da bol örnekle pekiştirebiliriz arkadaşlar. Hadi bu örnekleri bir adlandırmak istiyorum şimdi. İlk örneği neden geçtim? Çünkü her iki tarafta da aynı karbon sayılı var. Yani ben bir tarafı, şimdi bir numara vermeme gerek yok. Bu taraf OCH3 kısmı oksile adlandırılacakmış. Bu metoksi değil mi? Bir tarafı oksi oku, bir tarafı alkan olarak oku diyebilirim. O zaman metoksi, metan diyebiliriz buna. Neden numara vermedim? Her iki tarafta bir zaten. Aşağıya geldim. En uzun karbon zincirini seçtim. Yine 1-2 desem de 1 dememe gerek var mı arkadaşlar?
Eğer ikinci karbonda olsaydı zaten yine ben ona 1 derdim değil mi? Yani 1, 2 diye numara vermeme gerek yok. 2 karbonlu olduğu için her türlü 1'de olacak oksi grubu. Bu grubun adı neymiş? OCH3 varsa metilden türediyse metoksi, etilden türediyse de etoksi diyoruz. Bu metoksi. O zaman metoksi bu sefer 2 karbon değil mi burası? Şurayı bir sileyim. C2H5 vardı en uzun. Onu alkan olarak okuyorum. Etan dedim. Bu kadar. Aşağıya geldik. En uzun karbon zincirini seçtik. Bu sefer numara vereceğiz. Bunu dal gibi düşünelim. Alkanda ne yapardık? Dalın küçük numara almasını isterdik değil mi? 1, 2, 3, 4 gittim. Yukarıdan başladım ki 2'ye gelsin dal. Bu dalın adı etoksi diyorum. Kaçta? 2'de değil mi? Şuraya sığdırayım. 2 etoksi, en uzun karbon zincirine 4. Bütan. Bu şekilde adlandıracağız. Bildiğimiz alkan gibi okudum arkadaşlar. Sadece dalın adı işte izopropil dalı varsa onun yanında vardır. İzopropoksi adını alıyormuş. Siklopropil varsa siklopropoksi dalı oluyormuş gibi. Şimdi bir de yaygın adlandırma var ama çok daha kolay gelecek. Hiç merak etmeyin. IUPAC biraz daha karışık olan kısım. Yaygın adlandırma, ben bunların eter olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? R, O, R şekliyle verilmiş değil mi? Alkil adlarını söyle tek tek, en sonuna eter kelimesi getir. Yani alkil adları yine alfabetik sıraya göre söylenir. Sonra eter kelimesini getir yeterli. Burada ne var? Etil. Burada metil mi var? O zaman ben bunu etil, metil, eter diye okuyabilirmişim. Yoksa IUPAC numaralı metoksi etan diye de okuyabilirim. Küçük olan oksiydi ama yaygın adı burada lazım bize. Bakalım yan tarafa. R, O, R. Bu bir eter. Bu grup metil. Bu grubun adı ne? İşte alkil gruplarında bunu görmüştük. Tersiyer ne? 1, 2, 3, 4, 5 karbon değil mi arkadaşlar? Ben buna terpentil diyebilirim. Tersiyer pentil var burada. O zaman metil, terpentil, eter diye okuyabilirim. Metil, tersiyer pentil, eter bu şekilde okuyabilir. Şimdi bu örnekle hem yaygın adlandırmayı hem sistematik adlandırmayı çok daha iyi kavrayacağız. İlk örneğe bakıyoruz. Önce IUPAC adlandırma diyelim, sistematik. En uzun karbon zincirini her iki tarafta da eşit olduğu için bu taraf aldım. Bunu dal gibi düşünüyorum o zaman. Ne dalı arkadaşlar? İki karbon var ya C2H5, etoksi dalı. Bir numara vermeme gerek yok. Aslında 1, 2 ama sağda da olsaydı bu gene o zaman oraya 1 verirdik. Etoksi En uzun, buraya dalı söyledik önce. En uzun karbon zincirini alkan gibi oku artık. Etan. Bu. Yaygın adı nedir? Sağda ve solda C2H5'ler var değil mi? O zaman şöyle diyorum. Yaygın adı da dietil eter olacak. İki tarafta da etil olduğu için dietil eter. Bu şekilde adlandıracağız. İkinci örneğimize bakıyoruz. En uzun karbon zincirini seçelim. Bu taraf. Bu ne oldu? Metoksi dalı oldu. Bu sefer numara vereceğim arkadaşlar. Çünkü en uzun karbon zincirinde dal 1'de değil mi? 2'de de olabilirdi. 1, 2, 3 gittim. 1 tire metoksi. En uzun karbon zincirim 3 mü? Propan şekliyle okuyorum. Hepsinin bir IUPAC adlandırmalarını yapalım. Yaygınlarını da birazdan yazarız. En uzun karbon zincirini seçelim. Şimdi şöyle gitsem en uzun daha fazla getiriyor sanki değil mi? Yani oksijenin bağlı olduğu ki bu metoksi dalının bağlı olduğu 1, 2, 3, 4 karbonlu buldum. Ama bir tane daha dal var değil mi burada? Onu da çizelim. Metil dalı da var. Söylemeyi unutmuyoruz. Hadi adlandıralım. Önce numara vereceğiz. Nereden numara veririm? Oksijenin yakın olduğu tarafa bir numara veriyorduk. O zaman yukarıdan gidelim arkadaşlar. 2 oluyor çünkü. 3, 4. Oradan 2 karbon geldiğini unutmuyoruz. Hadi şimdi adlandırmayı yapıyorum. 2'de metoksi dalı var değil mi? Bir söyleyelim. Metoksi. Sonra metil dalı da var. 2 tire metil. En uzun karbon zincirim 4. Bütan şekliyle okurum. Diğer örneğimize gelelim. En uzun karbon zincirini seçiyorum. Burası 4 karbon getirdi. Bu ne oldu arkadaşlar? Oksidalı. Ama ne oksi? Bu siklopropil değil miydi? O zaman bu dalın adı siklopropoksi diyoruz. En uzun karbon zincirimize göre numara vereceğiz. Çünkü 1'de değil mi? 1, 2, 3, 4. Hadi yazalım şimdi IUPAC adlandırmasını. 1, siklopropoksi. Kim? 4 karbonlu alkan bütan diyorum. Bu şekildeydi IUPAC adlandırmalar. Gelelim yaygın adlandırmalara. İkinci örneğimize bakıyoruz. Burada propil bağlı değil mi? 3 karbonlu. Burada metil bağlı. O zaman metil propil eter diyorum. Yani alkillerin adını söylüyorum. Eter kelimesi getiriyorum. Bu arada yine alfabeye bakarak ona dikkat ettim. Bu örneğimizin yaygın adı nedir? Oksijenin sağında metil var. Bu tarafta ne var arkadaşlar? Şunu çiziyorum.
Tersiyer pentil değil mi bu? 1, 2, 3, 4 burada bir de bunu sayıyoruz. Tersiyer pentil nasıl? Tekrar alayım ben onu buraya. CH3 yukarıda. Aşağıda C2H5 var. Buradan çıkmış. Bu karbon tersiyer değil midir? 3 tane radikali var. Toplam karbonu söylüyorduk. 5 karbon. Tersiyer pentil var burada. Sağda metil var. O zaman metil, tersiyer pentil, eter diye de adlandırabilirmişiz. Gelelim yan tarafa. Son örneğimize. Sağ tarafta siklopropil vardı. Artık oksili okumuyorum. O IUPAC'tı. Sol tarafta 4 karbonlu bu ne? Bütil değil mi? O zaman bütil, siklopropil, eter diye adlandırabilirmişiz. Burada da yapı formüllerini istiyor benden. Adları verilmiş. Yapı formüllerini ben çizeceğim. Sondan başlayarak çiziyorduk değil mi? Alkanda da alkende de bu şekilde yapmıştık. Benzen diyor arkadaşlar. Metoksi benzen. O zaman ben burada bir benzeni çizeyim. Benzen neydi? Aromatik. C6H6 idi. Metoksi diyor. Yani CH3O olacak. Bu metoksidir. Tekrar bir yazayım. Bunu demek ki buradan bağlayacağız. İstediğim yere bağlayabilirim. O CH3 diyorum. Metoksi benzen diye okurum bunu zaten. B şıkkına bakalım. Disikloheksil eter yaygın adlandırmış. Burada gözükmüyorsa disikloheksil eter yazıyor. Alkil adlarını söyleyeyim. Eter kelimesini getirdiyse yaygın adlandırmadır. Oksijeni ortaya koydum. Sağ tarafa ve sol tarafa ne bağlayacağım? Sikloheksil grupları iki tane bağla diyor. Hatırlatma yapalım arkadaşlar. Sikloheksil neydi? Sikloalkan buydu. Sikloheksan hatta. Bir çıkar sikloheksil diye okuruz bunu. Bundan iki tane bağlıyorum. O zaman sağ tarafına bir tane, bir de sol tarafına bağlıyorum. Dikkat edin, sadece burada pi bağı yok bunda ortada. Şimdi şuralara eğer sileceğim. Bir tane böyle bu şekilde koyarsam o fenil oluyordu değil mi? Onu da yazarız. Ama sikloheksil yapıda ortada 3 tane pi bağını vermeyecekti yani. Onu da bir hatırlatayım ben size. Şöyle verip ya böyle verirse de eşittir diyeyim. Şu grup da aynı şey demek. Bunlar fenildi arkadaşlar. Tamam mı? Onunla karışmasın. Buna difenil eter de diyebilir. O yanlış. Hadi C şıkkına bakalım. Burada oksili adlandırmış, IUPAC adlandırmış. Sondan başlıyorum bak. Pentan diyor değil mi? 5 karbonlu bir iskelet önce çiziyorum. 5 karbon çizdim.
3'e etoksi bağlı diyor. Hemen etoksi grubunu bir yazalım arkadaşlar. 1 numara bu olsun diyelim. 3 numara bu olur değil mi? 4, 5. 3 etoksi dediyse etoksi O C2H5 değil mi? O CH3 varsa metoksiydi. O C2H5 etoksi. 2, 4 dimetil diyor. O zaman burada bir metil dalı olsun. 4'te de bir metil dalı olsun. Onu da yukarı yazayım. Hiç fark etmez. Gerisi hidrojenler karbonu 4'e tamamlayacak şekilde yazılır. H3. Burada H bir tane, burada bir tane, burada bir tane, burada 3 tane diyoruz. Bu şekilde en uzun karbon zincirini seçeriz. Hemen bir verseydi nasıl adlandırırdım? Oksidalanın yakın olduğu uca numara verirdim ama baktım her iki taraftan eşit. Sonra dallara bakardım ki dallar da aynı şekilde yine bu da gitsem 2'de, bu da gitsem 2'de istediğim yerden numara verebilirim burada. Bu şekilde adlandırmışız. Gelelim divinil eter. Vinil neydi? Hemen şuraya alıyorum. CH2, CH2 eten miydi? Ben bundan bir hidrojen çıkarınca etenil diyordum buna ama özel adı vinildi. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyordu. Yaygın okumuş. Divinil eter diyorsa demek ki sağa ve sola ben vinili bağlayacağım. Nereden bağlarım? Hidrojenin çıktığı yerden oksijene bağlayacağız arkadaşlar. Yani şunu bu tarafa getiriyorum. Hadi yazalım. CH ikili bağ CH2 vinili bağladım. Sol tarafa da bir bağlayayım. CH2 ikili bağ CH. Bu şekilde divinil eter şeklinde okuyabilirmişiz. Haydi diğer örnekle devam edelim. Şimdi burada iskelet şekliyle vermiş. Ben bunu bir çizmek istiyorum, açmak istiyorum. Bunlar karbon demekti değil mi? Karbon, ikili bağ var. Sonra karbon var burada. Burada oksijen geliyor. Burayı yazıyorum şimdi. Karbon, karbon, karbon. O şekilde yazdım yine. Gerisi hidrojendi değil mi? Burada iki hidrojen eksik. Burada 1, 2, 3 bağ yaptığına göre bir hidrojen eksik. Burada 2 hidrojen eksik. 2 hidrojen 4'e tamamlıyorum. H3 diyorum. Yarı açık formülümüz bu şekildeydi. Şıklara bakalım. Genel formülü yapısına uymaz demiş. Neydi genel formülü eterle alkolün aslında? CN dersin başında yazmıştık. CN H2N artı 2 O'ydu değil mi? Ama dikkat! Alkil grubunda radikallerde tekli bağ vardır değil mi? Ama bunda pi bağı da giriyor. Pratikten yapmak isterseniz arkadaşlar bunu yazın. Buraya bir tane pi bağı geldiyse oradan iki hidrojen çıkmıştır. Çünkü bir pi bağı iki tane atomdan oluşur değil mi? Ben buna CnH2nO şekliyledir bunun formülü diyebilirim. Garantiye almak istiyorsanız da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 karbon var değil mi? Formülünü yazıyorum. C5. H'ları sayalım. 2, 3, 5, 7, 10. Bir de oksijen var değil mi? CnH2nO'yu sağladı. Yani bu şekilde değildir, doğru. Uymaz demiş çünkü, dikkat. N-propil vinil eter olarak adlandırabilir miyiz? Hadi bakalım. Şimdi yaygın adlandırmış değil mi? Biraz önce biz bunu yapmıştık, vinil demiştik. Burası da 3 karbonlu dalsız bir propil değil mi? Yani bu şekilde göstermesine bakmayın. Dal yok burada. Onu ne diye söyleyebilirdi? N-propil, normal propil. Evet, bu da N-propil yazalım. O zaman ben bunu N-propil vinil eter diye adlandırabilirim. Karışık eter midir? Sağ tarafla sol tarafın radikal grupları tutmuyor zaten. Evet, karışık eterdir diyebiliriz. Hepsi doğru oldu. Hadi devam edelim. Yaygın adı izopropil, sikloheksil eter olan bileşik. Bunu bir çizelim arkadaşlar. Yaygın olarak okuduğuna göre oksijeni ortaya bir koyduk değil mi? İzopropil bağlayacağız. İzopropili hatırlatayım. CH3, CH. İkinci karbondan çıkıyorsa bu bir kalıptı, izopropildi değil mi? Bunu nasıl bağlayacağız? Çıkan hidrojenin olduğu karbondan bağlayacağız. Bağlayalım oksijeni. Çıktığı yerden buraya CH diyorum. Burada CH3, burada CH3 var demek. İkinci karbondan bağladım. Ne var? Sikloheksil. Hatırlatalım onu da tekrar. Sikloheksandan bir çıkarınca sikloheksilde. Demek ki bunu da buradan bağlayacağız değil mi? Bağlayalım onu da. Şu şekilde. 6 karbonlu sikloheksanı da bağladık. İşte bunu adlandırınız deseydi izopropil burada, sikloheksil burada, izopropil, sikloheksil eter diye okurduk. Bakalım şıklara. Yapı formülü bu şekilde midir verilmiş? Dikkat edin arkadaşlar. Ben burada düz şekilde çizdim. İkinci karbondan bağladım. Burada yine bu şekilde çizmiş dallı gibi ama ikinci karbondan bağlamış değil mi? Yani bunun, tekrar buraya da alayım. CH, CH3. Bundan hiçbir farkı yok. Bu da izopropil, bu da izopropildir diyebilirsiniz. Ben baksın burada altıgeni de o bu şekilde çizmiş. Hiç fark etmez. Önemli olan 6 karbonlu sikloheksil yapı var mı orada? Var. Aromatik yapılı eter midir? Hayır. Neden? Burada eğer şöyle 3 tane pi bağı olsaydı ya da onu siliyorum şu şekilde verseydi aynı anlama geliyordu. O benzen halkası var demek aromatik olur değil mi? Ama bunda olmadığına göre bu alifatiktir diyeceğiz. Bu gitti. Yanlış. Genel formülü bu mudur? Hemen bakıyoruz. Kısa yoldan şöyle tekrar yapabiliriz. Eterlerin genel formülü CnH2n artı 2 O'ydu. Bu bir eter ama Burada halka gelmiş değil mi? Halka yapı gelince 2 hidrojen çıkarmıyor muyduk arkadaşlar? Pratik yapmak isteyenler buradan 2 hidrojen çıkarıp CnH2nO'dur diyebilir. Eğer radikal grubumuz halkalı olmasaydı, açık zincirli olsaydı her iki tarafta CnH2n artı 2 O'dur diyebiliriz. Ama halka giriyorsa neymiş? Oradan 2 hidrojen çıkacakmış. Bu da yanlış oldu. Hangisi doğru? Yalnız bir cevabımız. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Eterlerin adlandırılması bu örneklerle tamamlıyorum. Bir sonraki dersimiz aldehitlerin adlandırması ile ilgili olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.